Kapısı yok, bacası yok, gündüzü yok, gecesi yok, ders alacak hocası yok.
Niye gittin sen? Beni terk ettin. Benim neyim vardı?
Ne yaparız kabrimizde, ne yaparız kabrimizde?
Beğenmedin, beğenmedin. Herkesin yari güzel diyordun.
İnsan susuz ve aç olur, çok şeylere muhtaç olur.
Benden çirkin miyim? Niye beğenmedin? Dalında yapraktım, senin için düştüm.
İmansızsa çok güç olur. Ne yaparız kabrimizde?
Meyveydim felek, senin için geçtim, senin için geçtim.
Doğrulup da bakamayız, ışığı yok yakamayız, İmkanı yok çıkamayız.
Ben bu sene ölmezdim, hastalandım düştüm. Niye gelmedin?
Ne yaparız kabrimizde, ne yaparız kabrimizde?
Bak ben ölüyorum. Ben bu sene ölmezdim, hastalandım düştüm. Niye gelmedin? Bak ben ölüyorum. Zindan oldu gecelerim, seni düşünürüm. Her an aklımdasın, çıkmazsın aklımdan, çıkmazsın aklımdan. Ayrılık zormuş, ben de anladım. Niye gittin beni, niye terk ettin? Ayrılık zormuş, ben de anladım. Niye gittin beni, niye terk ettin? Ben seni çok seviyordum, sen yalan dedin, beni beğenmedin, küçük zannettin, kendin büyüklendin, beni beğenmedin. Niye gittin sen, niye söylesene, kendin küçük sandım, beni beğenmedin. Niye gittin sen, niye söylesene? Bu dünya sana, sana da kalmaz. Mutlu olan var mı? Dön bir bak ardına, dön bir bak ardına. Yalan dünya işte, ömür de dayanmaz. Niye gittin sen, beni terk ettin? Yalan dünya işte, bir şey de kalmaz. Niye terk ettin sen, beni terk ettin?